KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Ripple'ın 1 milyar XRP kilit açma işlemi, 3,28 milyar dolar değerinde FUD yarattı. Yükseliş yönlü kırılmayı durdurdu ve piyasa satış korkularını artırdı. Yöneticiler, yayınlamanın aylık bir takvime göre yapıldığını açıkladı. Ancak toplulukta escrow kontrolü konusundaki şüpheler yüksek. XRP Coin 3.46 dolarda önemli dirençle karşı karşıya. Destek seviyesi 2 dolar 96 sent ve 2 dolar 73 sent arasında. Bu seviyeler, fiyat yönünü belirleyecek. XRP fiyatı, birkaç günlük yükselişin ardından bir kırılmanın eşiğindeydi, ancak büyük bir kilit açma işlemi sonrası FUD, korku, belirsizlik ve şüphe ile potansiyel ralli kısa kesildi. Ripple yöneticileri durumu yatıştırmaya çalıştı ancak açıklamalar hafta sonu volatilitesi sırasında XRP fiyatını kurtarmak için yetersiz kaldı. Ripple 1 milyar XRP kilidini açtı, işte bilmeniz gerekenler. Cumartesi günü Ripple'ın 1 milyar token'ı escrow'dan serbest bırakma hamlesinin ardından XRP topluluğunda korku, belirsizlik ve şüphe yayıldı. Whale Alert'e göre, Ripple escrow'dan 500 milyon, 100 milyon ve 400 milyon XRP token'ı serbest bıraktı. Bu üç işlem toplamda 3,28 milyar dolar değerindeydi. Bu tokenlar, piyasa arzını dengelemek amacıyla 2017 protokolü kapsamında escrow'da tutuluyordu. İşlemler, bir satış dalgasının öncesinde olabileceği spekülasyonları arasında dikkat çekti. CFA Rajat Soni, X'te popüler bir kullanıcı, "Onlar XRP almanızı istiyor, kendileri satarken," diye yazdı. Sony'nin yorumu ve diğerleri, Ripple'ın escrow serbest bırakma takvimini manipüle ettiğine işaret etti. Bu arada, XRP fiyatı yükseliş yönlü bir ivme kazanmıştı ve olumlu bir gelişme ile Ripple ve ABD SEC, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, arasındaki uzun süredir devam eden davada rüzgarı arkasına almıştı. Bu bağlamda, Ripple CTO'su David Schwartz FUD'u açıklığa kavuşturmak için harekete geçti ve escrow serbest bırakmanın bir yönlendirme faaliyeti olduğunu belirtti. Topluluk üyeleri, Ripple escrow hesaplarının son 2 ayda rastgele birkaç sözleşme serbest bıraktığını belirtti. Buna rağmen, Ripple'ın escrow sistemi uzun süredir tartışma konusu, çünkü firma bu sözleşme düzenlemesi kapsamında önemli miktarda XRP tutuyor. Erscan üzerindeki veriler, 9 Ağustos serbest bırakılmasının ardından yaklaşık 35,6 milyar XRP'nin hala escrow'da tutulduğunu gösteriyor. Ripple, escrow sözleşme serbest bırakma tarihini herhangi bir anda manipüle edebilir mi? Teorik olarak, önümüzdeki 5 dakika içinde tüm 36 milyar XRP'yi serbest bırakabilirler mi, diye bir kullanıcı sordu.
Çalışma mekanizmasına göre, Ripple'ın escrow sözleşmesi aylık olarak 1 milyar XRP'ye kadar serbest bırakıyor. Bu sistem piyasayı aşırı yüklememek için tasarlandı. Bu, XRP fiyatını korumaya yardımcı olurken, sistem yapılandırılmış ve öngörülebilir olsa da, özellikle XRP Ledger'da gösterilen bireysel işlemler piyasaları hareket ettirme eğilimindedir. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.